Türkiye'nin büyükelçileri belli oldu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun tebliğ ettiği listeye göre 55 büyükelçi görevine atandı. Buna göre AFAD Başkanı Mehmet Güllüoğlu, Türkiye'nin Tanzanya'daki Darülselam Büyükelçiliği görevine getirilirken Cihat Erginay da Türkiye'nin Kabil Büyükelçiliği, Ahmet Başarşen'e Türkiye'nin Berlin Büyükelçiliği, Hatun Demirer'e Türkiye'nin Agit nezdindeki daimi temsilciliği, Ahmet Demirok'a Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği görevleri verildi. Kerem Alkin, Türkiye'nin OECD daimi temsilciliğine atandı. Uluslararası Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü OECD temsilciliği Profesör Doktor Kerem Alkin'e verildi. Bazı büyükelçilerin yeni büyükelçilik ve daimi temsilcilik görevleri tebliğ edildi. Buna göre Profesör Doktor Kerem Alkin Türkiye'nin OECD daimi temsilciliğine atandı. İktisat Anabilim Dalı'nda doktora sahibi olan Sabah gazetesi yazarı Profesör Doktor Kerem Alkin de Türkiye'nin OECD daimi temsilciliğine atandı. 1999-2001 yılları arasında İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Parabanka Bilim Dalı Başkanlığı görevini yürüten Alkin'in profesörlük ataması 2004 yılında İstanbul Ticaret Üniversitesi Ticari Bilimler Fakültesi nezdinde İktisat Ana Bilim Dalı kadrosuna yapıldı. Kerem Alkin, İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde tam zamanlı öğretim üyesi olarak görev yaptığı dönemde 2001-2013 arası Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürlüğü, Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü, Uluslararası Ticaretle Bankacılık Finans Bölümü Başkanlığı görevlerini de yürüttü ve 16 Nisan 2013'ten itibaren İstanbul Ticaret Üniversitesi İktisat Bölüm Başkanlığı görevini üstlenerek tekrar tam zamanlı olarak akademisyenlik görevini sürdürmüştür. 11 Mart 2014'ten 23 Mart 2015'e kadar Nişantaşı Üniversitesi Rektörlük görevini sürdüren Profesör Doktor Alkin, 26 Mart 2015'ten bu yana İstanbul Medipol Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi'nde öğretim üyeliği, Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölüm Başkanlığı'yla Mobilsat Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini yürütmekte ve aynı zamanda Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı İnternet Geliştirme Kurulu üyeliği görevini de sürdürmektedir.